Söyleyeceksin, İdris amca dışarılarda yatıyor.
Sokakta kalıyor, yatıyor, arkadaşlarında kalıyor.
E, ne- neler söyleyeceksin?
İşte yardım edelim, sahip çıkalım.
Peki ne zaman oldu bu olay?
Cuma günü.
Nasıl oldu?
Mumdan çıkmış yangın. Ya başkanım, size sahip sesleniyorum, sahip çıkalım dedeye.
Evet, bir daha.
Sokaklarda yatıyor.
Ulan hep beni buluyor. <laughs>
Dede, dedeciğim. <laughs>
Ulan beni buluyor vallahi billahi ya. <laughs> Ben- Sen niye? Seçme mi gidiyorsunuz? Ne oluyor? <laughs> Dur <laughs> bir daha söyle hadi.
Dedeye sahip çıkalım, komşumuz bizim oluyor da komşumuz oluyor.
<laughs>
Sokaklarda yatıyor yazık.
Siz kim oluyorsunuz?
Komşusu oluyorum.
Hmm. <laughs>
<laughs>